Hmm, evet, yemeklerimi yiyorum. Çok bile yiyorum. Dün Andrew'un babasının tarifiyle Güney Afrika yemeği yedik. Adı Morogo.
Oo.
Mısır ve soğanla tavada kızartılmış ıspanak. Çok güzeldi.
Biz de deneyelim. Seni özlüyoruz tatlım. Ama gezegen için, yaptığın tüm güzel şeyler için de gurur duyuyoruz.
Çalışmaların nasıl gidiyor?
Çok güzel. Aslında şimdi fen dersi için sıcak olan suyun hacminin nasıl arttığına dair bir sunum üzerinde çalışıyordum.
Çok ilginç bir konu.
Pekala, sen ödevlerini yapmaya devam et. Sonra konuşuruz. Seni seviyorum canım.
Hoşça kalın, ben de sizi seviyorum. Tamam, küresel ısınma plakasını açalım. Konuşmamı yapacağım. <clears throat> Küresel ısınmanın etkileri hakkında çok şey duyuyoruz. Ama bazen bu etkilerin tam olarak ne olduğunu anlamak zor. Bunlardan birini çok net bir şekilde göstermeye çalışacağım.
Hı. Hı.
Ne? Ne?
Hey, o benim mangom. Dostum. Hayır. Yakaladım. Oh, oh. Sıra bende.
Artan sıcaklık suda dikkate değer bir değişikliğe neden olur. Bakın, çok şaşıracaksınız.
Ne kadar da heyecanlı.
Bu mu?
Sadece onu biraz bekle. Bak.
Hı?
Gördünüz mü? Su ısınınca genleşir.
Galiba öyle. Sanki biraz...
Birazdan çok daha. Tam yüzde dört. Bütün okyanusların yüzde dört büyüdüğünü düşünebiliyor musun?
Ha? Oh. Evet biliyorum ama neden yüzde dörde şaşırdığınızı hiç anlamadım doğrusu. Ha?
Ee, aslında... Ee,
Petty bize çok kızacak.
O yaptı.
Hayır, o yaptı.
ee, çok iyi fikir. Şimdi mangonun suyun üstündeki kısmının bir kıta olduğunu düşünün.
Mongolya. <laughs> Tatam.
Tada.
Hı?
Dostum onu Andrew attı. Adını biz koymalıyız.
Tamam, bakın şimdi Mongolia'nın ne kadarı su altında.
Oh, vay.
Bu kesinlikle iyi bir şey değil.
Ah, kıtamızı geri alabilir miyiz? Acıktık da.
Mongolia'yı yiyecek misin? Yeme. Hayır.
Hı?
Dikkat! Meteoheroes'un dikkatine.
Dönüşüm zamanı.
Termo.
Nobel. Rix.
Ventum.
Bolivya!
Fullman.
Dünyayı kurtarıyor.
Mercan görevi.
Dikkat, dikkat!
Merhaba çocuklar. Maldivlerin başkenti Male'de ciddi ve önemli bir sorun var. Deniz seviyesi gittikçe yükseliyor.
Korumak için adanın etrafına inşa edilen deniz duvarına rağmen iklim değişikliği ve küresel ısınma nedeniyle deniz seviyesi tehlikeli derecede yükseldi. Yetkililer bir süredir mercan duvar parçalarının ortadan kaybolduğunu fark etti.
Açıkçası bu olay duvarın etkisini azaltıyor. Şehir çok ciddi bir tehlike altında.
Herkes okyanus seviyelerinin yükselmesinden bahsediyor. Neden böyle yapıyorlar? Basit, küçük bir deniz duvarı inşa ediyorum ve benim özel mercan adam gayet iyi olacak. <laughs>
Yetkililer durumu izliyor ancak şu ana kadar herhangi bir sonuca varamadılar.
Maldivlerin bize ihtiyacı var. Nubes ve Fulman, bu görev sizin.
Meteo tamam.
Onların yanındayız.
Kesinlikle süper hız.
Jet akımına. Hazır mısınız Meteoheroes? İstikamet Maldivler.
Hiper meteo bandı.
Vay, ne güzel bir yer. Biraz gezip etrafa bakayım. Kesinlikle burada yaşayabilirim. Buradaki bütün turistik yerleri gezmelisin. Çok güzel.
Çok güzel, evet. Ama önce görev, sonra gezme.
Neden ikisini aynı anda yapmıyoruz diyorum. Bütün adayı gezerken bir yandan da deniz duvarlarını kontrol ediyordum. Her şey yerli yerinde. Ama sıkıntılı olan kısım bu tarafta. Beni izle.
Uçan bulut. Uçur beni dostum. Ay eyvah, sanki biri orayı ısırmış gibi görünüyor.
Hey evet, bana öyle geliyor ki deniz duvarı yiyen bir mega köpek balığı arıyor olabiliriz. Bu sorunu çözmemiz gerekiyor.
Doğru. Bulutun bakışıyla kontrol edeyim.
Ben de deniz duvarı boyunca süper hızlı devriye gezeceğim.
Meteo tamam.
Güzel manzaradan başka bir şey bulamadım. Ya sen Nobes ne yaptın?
Göze çarpan bir şey yok. Ben...
O da neydi öyle?
Deniz duvarında yeni bir boşluk var. Biri mercanları aldı. Ama etrafta kimseyi göremiyorum.
Hemen geliyorum. Yanına gelebilir miyim?
Ha? Ha?
Geldim.
Aşağı inip seninle gelebilirdim.
Ama eğlenceli olmazdı. Oh, bak, yüzeyin altında bir şey hareket ediyor.
Ha? Acele et. Denizin altında gözden kayboldu.
Hey, bu duman da ne böyle?
Şu mercanlardan geliyor.
<laughs>
Dumanın geldiği yere bir bak.
Gidip oraya bakalım.
Hı.
Ya,
Burada da yapım aşamasında olan bir deniz duvarı var.
Duman o lüks villanın elektrik jeneratöründen geliyor.
Kim bu kadar güzel bir yeri böylesine kötü, zehirli siyah dumanla kirletecek kadar bencil olabilir ki?
Ha?
Deniz altına binmiş makulanlar. Deniz duvarından mercanları alıp su altından buraya kadar getiriyorlar.
Ama ben suçlunun dev bir köpek balığı olduğundan çok emindim doğrusu. Mu?
Ben de doktor makinenin daha fazla zarar veremeyeceğini düşünüyordum.
Ha, bu sefer çok ileri gittin Doktor Makina.
Üstelik zehirli duman çıkartan jeneratörü de çalıştırmış. Ah!
Öfkeli nubesi uyandırdın.
Ah!
Siz küçük makulanlar hemen durun bakalım. Ee, kibarca durmalarını istemek işe yaramadı. Ne yapıyorsun?
Onları kaçıracağım. Sen onları tut Fulman.
Evet efendim.
Süpersiz.
Süper hız. Süper yıldırım. Evet. İşte bu. Ha? Hayır. Aa, geliyor. İyi misin?
Evet, teşekkürler Fulman. Ama uçan bulutum nerede? İyi olmana çok sevindim tatlım.
Evet. Bu iş oldukça kolaydı.
Hı? Aa, e, bu ses de ne?
Hadi ama denizaltı küresi mi? Ama ben kazandığımızı sanıyordum. Hmm. Ha, ha. Gerçekten mi? Meteo duvar. Ha, ha, ha.
Biz ne yaptık? Bu mako küreler mercanlara büyük zarar veriyor.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ben yem olacağım.
Ha?
Sen de...
Hmm. Meteo tamam.
Hey duman topları. Bakın buradayım. Gelip beni yakalasanıza. Ha. Oh, hayır. Çıkmaz sokak. Hayır.
Şimdi Fulman.
Süper yıldırım. Evet. Ha. Ha.
Bulut şekillendirici.
Hey! Görev tamamlandı.
Şimdi fotoğraf.
Dur, burada değil. Burada. Süper güzel sahilde.
Evet.
Hayır, o benim deniz duvarımdı. Ben onu bilerek aldım. Sizi gidin makular, sizi uçuracağım.
Hoş geldiniz Meteoheroes.
Yetkililer deniz duvarının çok yakında tamamen onarılacağını bildirdi. Sizin yardımlarınız sayesinde.
İklim değişikliğinin neden olduğu yükselen deniz seviyeleri sorununun ne kadar ciddi olduğunun daha fazla farkında olduğunuzu umuyorum.
Kesinlikle. Yarın fen dersinde Pluvia'nın suyun ısınması sunumunu çok dikkatli dinleyeceğim.
Aa, hepimiz dinleyeceğiz.
Hı?
Evet, ben bile. <laughs>
Ne yapacağım?
Sakin ol. Gel de şuna bir bak. Mangolia'ya yükselen su seviyelerinden korumak için deniz duvarı inşa ediyorum.
Ha? <laughs> Yapılacak daha fazla Meteohero işimiz var. Çok teşekkür ederim. Hı?
Hmm.
Andrew?
Hmm.
İşleri makulanların yaptığından daha beter bozuyorsun. En azından deniz duvarını yemediler.
Pigu, sence önümüzdeki yıllarda deniz seviyesi ne kadar daha yükselecek? Keşke o kadar olsaydı ama ne yazık ki daha fazla. Gidişata bakarsan düşündüğümüzden de yüksek olabilir. <laughs> Ama eğer dünyadaki her çocuk gerçek bir Meteohero gibi davranmaya söz verirse, deniz seviyesindeki yükselişi yavaşlatabilir ve güzel gezegenimiz dünyayı kurtarabiliriz. Çünkü birlikte halledebiliriz.